Değerli izleyicilerimiz, değerli offroad takipçileri, gördüğünüz gibi offroad ekiplerinin araçları her ilçeden, her ilden aşağı yukarı geliyorlar. Araçlarımız sıralı sıralı gördüğünüz gibi. Dikkatli bir şekilde, düzenli bir şekilde takipleşiyoruz. Gidiyoruz. Sayın Mehmet Erbilen arkadaşımız. Offroad yarışlarımız, araçlarımız hepsi tamamen burada. Yarış araçlarımız. Gördüğünüz gibi tek tek sıralanıyor. Tek tek gidiyorlar. Önemli olan bu etkinliğe katılmak, önemli olan bu etkinlikte bulunmak. Güzel bir etkinlik. Bu etkinliği düzenleyen Sivaslı hemşerilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladılar, gereken ikramda bulundular. Allah razı olsun başkanımızdan. Bizi böyle yerlere getirdi, gezdirdi. Sivas ekibine tekrar teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 40-50 aracımız var. 40-50 araçtan şu an için platformumuz yok ama tamamlamış oluyoruz şu anda. Aşağı yukarı araçlarımız bitti. Başkan sizi çekmeden gitmedim. Gidek başkanım. Çektim hepsini inşallah. Galip Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu ekibi kurdu ve ekiple buraya geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Biz de Sivas Offroad Kulübü'ne çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir kamp ayarlamış kendisi. Mehmet Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Birlikte beraber güzel.
Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.